Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kripto para dolandırıcılarının son zamanlarda en çok kullandığı yöntemlerden bir tanesini inceleyeceğiz ve buna karşı insanları uyarmaya çalışacağız. Bir farkındalık oluşturmaya çalışacağız. Şimdi çok fazla uzatmadan direkt konuya girelim. Nedir bu bahsettiğim dolandırıcılık? Arkadaşlar, Ethereum'la birlikte gelişen Decentralized Applications dediğimiz, yani merkeziyetsiz uygulamalar dediğimiz Web üç alanındaki gelişmeler son sürat devam ediyor. Şimdi bu dolandırıcılar genellikle sosyal mühendislik kullanıyorlar. Sosyal mühendislik nedir? Bununla ilgili ilerleyen videolarda daha detaylı anlatımlar yapacağım. Ama şöyle diyebiliriz. Sosyal mühendislik bir hacker'ın veya bir kötü niyetli kişinin karşısındaki insanın zafiyetlerini bilmesi ve bununla ilgili bir e, senaryo hazırlayarak karşıdaki insanı kendi istediği şeyi yaptırabilmesi diye kısaca özetleyebilirim. Şimdi sizlerle birlikte gelin bilgisayar ekranıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim şeylerden bir tanesi bu. Gördüğünüz gibi Twitter'da Whale Alert diye bir hesap var. Bu hesap çok yüklü miktarlardaki kripto para transferlerini anlık olarak takip ediyor ve bunu Twitter'da paylaşıyor post olarak. Genellikle kripto para kullanan insanlar, kripto parayı takip edenler, yatırım yapanlar vesaire bu hesabı takip ediyor. Zaten hesabın da ne kadar büyük olduğunu şimdi göreceğiz. iki milyon takipçisi var. iki buçuk milyon neredeyse. Burada dikkatimizi çeken şey şu. Demetrius diye bir hesap. beş takipçisi var. iki yüz on üç kişiyi takip ediyor. Şimdi ne diyor bu? Where can I find that dollar making bot everybody is using? Bunun anlamı insanların, bu herkesin dolar yapmak için kullandığı botu nereden bulabilirim diyor kısacası. It's on my timeline. Check it out. Benim sayfamda e, gelip bakabilirsin diyor. Şimdi bu iki hesabın muhtemelen aynı kişi olduğundan hiç şüphem yok. Şimdi bakacağız. Aynı kişiden kastım aynı kişi, aynı grup, aynı saldırıyı düzenleyen kimlerse aynı senaryonun bir parçası olduğundan bahsediyorum. Bahsettiğim şey burada. Ne diyor arkadaşlar? More people deserve to know about this DeFi glitch. Retweet please. Basically free money at this point. You just need to learn a little programming, but it's pretty easy if you follow this tutorial. I'm pulling about thousand per day with this. Lütfen bunu R T edin diyor. Bedava para diyor. Sadece ufak bir programlama öğrenmeniz lazım. Ama işte bu tutorial'ı izlediğinizde diyor basit olacak. İşte günlük bin dolar kazanıyorum falan diyor. Şimdi sayfasında başka hiçbir şey yok. Diğer hesaba bakalım. Demetrius aynısını paylaşmış. Aynı tweet'i retweet etmiş. Muhtemelen bu hesap, şimdi bu gördüğümüz hesap bu işlerin bir parçası. Elon Musk'ın falan şeylerini, tweetlerini de retweet etmiş falan. Bu kısma kadar olan bir nevi dolandırıcılığın e, giriş kısmıydı. Yani insanları inandırmak için giriş yapıyorlar. Günlük bin dolar kazanıyorum diyor. Kim istemez ki günlük bin dolar kazanmayı? Yani hiç para vermeden Free money diyor. Yani free money diye bir şey arkadaşlar yok dünyada. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir şey yok. Bunu bir kere kabul edelim. Şimdi iki linke de bakıyorum. İki link de aynı linke benziyor. Evet, ikisi de aynı link. Çünkü aynı tweet zaten. Pardon. Bu linke tıkladık. Linke tıklamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın, link duckduckgo nokta com diye bir e, biliyorsunuz arama motoru. Güvenli bir arama motoru. O arama motorundan yönlendirme, yani şöyle diyeyim. Copy link diyelim. Tabi link deyince böyle çıkıyor. Ee, neyse tekrar tıklayalım. Zaten yönlendirecek. Evet. Şimdi burada arkadaşlar kullandıkları şey, birincisi Twitter'da reklamların hemen banlanmaması için, aç, açacakları domainlerin hemen banlanmaması için, yani yaptıkları bu scam, e, bir do, bu dolandırıcılık e, işleminin çok fazla dikkat çekmemesi için DuckDuckGo kullanıyorlar. DuckDuckGo'da bazı web sitelerinde biliyorsunuz yönlendirme özelliği var. Bir web sitesine tıkladığınızda ilk başta mesela Twitter'da olduğu gibi Twitter'da herhangi bir linke tıklarsanız, bakın alt kısmında görüyorsunuz şurada. Baktığınız zaman hemen e, mesela üzerine geldiğim link whale alert nokta i o ama aşağıda gördüğünüz şu kısımda gördüğünüz yer t nokta co. Bu Twitter'ın e, kendi domaini. Çünkü öncelikle burada tıklanan linki bir Twitter kendi serverlarında bir kontrol ediyor ve e, belirli işte tracker dediğimiz belirli işte kaç kere tıklandı vesaire gibi bilgileri depolayacak bir e, sistemden daha sonra gidecek linke yönlendiriyor. Böyle diyebilirim. Şimdi DuckDuckGo'da muhtemelen şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle buraya bir tane daha new text file diyelim. Text file. Şimdi bu dolandırıcının domaini arkadaşlar. Şimdi muhtemelen bakın zaten şurayı görebiliyorsunuz. Şu kısım YouTube'un videosunun I D'si. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu linke baktığımız zaman DuckDuckGo'nun yönlendirdiği için, DuckDuckGo direkt YouTube'a yönlendirdiği için, yani herhangi bir atıyorum işte xxx falan nokta com gibi bir site değil. Direkt DuckDuckGo olduğu için burada bu web sitesinin güvenilirliğini bir nevi maske olarak kullanıyor burada dolandırıcılar. Ne dedik? Şimdi şu kısım, şu kısım I D dedik. YouTube'un I D'si. Şimdi bu YouTube videosuna direkt şu şekilde de gidebiliriz arkadaşlar. YouTube'u açtım. Bu I D'yi yapıştırdım. Direkt zaten bu I D'yi yapıştırdığımda iki bin yirmi üç proof diyor. How to make günlük sekiz yüz dolar nasıl yapılır diyor. Şöyle baktığımızda da zaten bu video olduğunu anlayacağız. Bakın buradaki link, şöyle yapalım. Buradaki link arkadaşlar bu linkin aynısı. Buradaki I D bu linkin aynısı. Buraya ben istersem kendi videomun I D'sini de koyabilirim veya işte başka bir videonun I D'sini de koyabilirim. Kısacası şimdi bu dolandırıcılar arkadaşlar bu DuckDuckGo'daki bu açığı, daha doğrusu açık demeyelim buna, bir e, bu yönlendirme yöntemini bulmuşlar ve bunu kendi fake videoları E, kullanıyorlar. Burada aslında DuckDuckGo'nun hiçbir hatası yok. Burada tamamen problem YouTube'un ve Google'ın. Çünkü yönlendirdikleri video YouTube'un arkadaşlar. Yani direkt bakın şöyle DuckDuckGo'da Y T video diye bir parametreleri var muhtemelen. Bu video, e, bu parametreden sonra direkt e, YouTube'un e, YouTube'daki videonun I D'sini eklediğinizde otomatik olarak o videoya yönlendirmiş oluyor. Şimdi gelelim videoya. Videoda ne diyor arkadaşlar? Açalım bakalım bir. Sesi duyamıyorum ama.
A given token on Ethereum blockchain without having to go through the tip. This is going to allow us to sniff the mempool, or basically look for transactions that are pending to be made within a block. And it is going to allow us one way higher than the transaction
Burada arkadaşlar kısacası bir hikaye yazıyor. Diyor ki işte Ethereum'un e, bir şeyi var diyor. Bir işte e, bug'ı var diyor. Oradan diyor şöyle olunca böyle olunca falan filan hikaye anlatıyor kısacası.
entered. This will allow our transaction
Bu arada ses, bu ses arkadaşlar yapay zeka ile oluşturulmuş. Yani gerçek insan sesi değil. Buna eminim yani. Bu gerçek insan sesi değil. Bilgisayarla yapılmış bir ses.
to be processed first, and then we will also process a sell order within the same block. So essentially the victim's trans we go to next.
Şimdi diyor ki burada Ethereum Compiler'a girin diyor. Ethereum Compiler, Compiler ne demek? Remix. E, Remix Compiler ne? Ethereum'da bir kod yazdığınız zaman ve bu kodu deploy etmek istediğiniz zaman Remix'e gelirsiniz arkadaşlar. Remix bir nevi Ethereum'da yazmış olduğunuz kodları, yazmış olduğunuz e, projeleri e, deploy etmek, e, buluta yüklemek şey gibi düşünebilirsiniz. Bir web sitesi hazırlıyorsunuz, bir de server var. Web sitesini serverınıza kurduğunuzda nasıl bir web siteniz yayına geçmiş oluyorsa Remix'te Ethereum yazılımının geliştirilmesi için kullanılan bir tool, bir araç diyelim. Bunu da anladık. Ne diyor burada? Şimdi diyor ki ben bir kod ekledim diyor. Bu kodu alın diyor. Buraya yapıştırın diyor. Tamam.
Need to copy and paste. This is our frontrunner bot contract that I created.
Diyor ki this is our frontrunner. Frontrunner diye zaten bu şeyin adı. Ee, şuraya da not alalım arkadaşlar. Frontrunner scam. Frontrunner scam diyelim. Evet, frontrunner scam tam olarak bu şekilde e, anlatabiliriz.
Items to look at here are lines fifty and fifty-one. If you follow those addresses
Şimdi burası çok önemli. Şimdi burada arkadaşlar bir adres gösteriyor. W E T H. Gerçek Ethereum'un wrap adresi. Wrap Ethereum contract adresi. Burada da token adresini görüyorsunuz. Birincisi Wrap Ethereum'un contract adresi. İkincisi de aynı muhtemelen değil mi? Ha pardon. Evet, ikincisi de aynı. Şimdi bunu niye kullanıyorlar? Bu ne? Yani madem gerçek e, bir adres kullanıyorlar burada, neden kodun içerisine böyle bir adres koyuyorlar? İsteseler bunu da koymazlar. Şimdi bunu koymalarının sebebi, buna birazdan değineceğim. İlk başta bir biraz daha izleyelim.
on Etherscan, you will see that these are the addresses of wrapped E T H.
Token, which we'll be competing with. You can specify the coin
Burada da gösteriyor zaten bahsettiğim gibi işte gerçek e, Ethereum Wrap'in gerçek e, contract adresi diye.
target by showing lines fifty and remix now that we have.
Okey diyor. Şimdi baktığınız zaman diyor kodda hiçbir problem yok işte. Ko e, şimdi birazdan size e, örnek kodlar da göstereceğim. Şüpheli kodlar, örnek şüpheli kodlar da göstereceğim şimdi size birazdan.
As you see, it is built with zero point six point six
Diyor ki yani kodda hiçbir şüphe yok diyor. Baksanıza diyor yani orijinal. Birazcık programlamadan anlayan birisi de baka, baktığında şuna ya o falan filan diyor. Ama bakın şurada bir şey var. Mempool Router diye bir şey var. Gördünüz mü? Buraya dikkat. E, import I P file system denilen bir dosya sistemi var. Burada onun bir şeyini görüyoruz. Bir linkini görüyoruz.
version of Solidity. Now under
Burada diyor ki kısacası arkadaşlar bir tane contract deploy edeceğiz diyor server'a. Yani Ethereum'a işte bir tane contract deploy ediyoruz diyor. Biraz daha izleyelim.
As we can see here, there are four actions for our contract. Start button will start the bot sniffing the mempool.
Burada arkadaşlar devam ediyor yine aynı şekilde dolandırıcılığı e, anlatmaya. Diyor ki bedavadan para yapacaksınız falan filan, tabii ki hikaye.
one point two six Ether, which is
Şimdi bir tane Ethereum yolladı bir adrese, kendi adresine.
we have here. Day to gain my deposit until you press the withdraw button. The bot will exit the liquidity pool and will send the Ether you entered initially, plus the profit, back to
İşte diyor ki kısacası buraya işte bir Ethereum yatırdığınızda günlük şu kadar para kazanıyorsunuz falan filan gibi bir hikaye yazmış. Bu artık kişi mi grup mu bilmiyorum. Bu dolandırıcılığı yapanlar böyle bir hikaye yazmışlar ve e, diyor ki işte withdrawal'a tıkladığınız zaman diyor işte diyorum bir Ethereum yatırdınız, o iki Ethereum oldu diyor. Bilmiyorum, saçma sapan hikayeler anlatıyor. Withdrawal'a tıkladığınız zaman diyor işte ne kadar kazanç yaptıysanız onun hepsini diyor kendi cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Aslında yalan. Tabii ki withdrawal'a tıkladığınız zaman bütün yolladığınız o e, diğer adrese yolladığınız bütün para karşı tarafın dolandırıcıların adresine gidiyor arkadaşlar.
So let's click it. This will charge us a little bit of gas.
MetaMask e, eklentisini kullanıyor. Burada işte e, herhangi bir token'ı veya herhangi bir Solidity dilinde bir şeyi compile eder, deploy ederken burada gördüğünüz gibi belirli gas denilen ücretler var. O ücretleri kesiyor. bir dolar, üç dolar, beş dolar ama işin sonunda sizin bütün yatırdığınız para dolandırıcıların eline geçecek.
I'll set it to high again, and then we click confirm. There we go. Transaction confirmed.
Şimdi
Description. So Guys, share your profits in the comments below. Hit the like button if
Diyor ki e, yorumlarda işte ne kadar kar yaptığınızı falan filan gösterin. Bu tabii ki hikaye arkadaşlar. İşte bir Ethereum yatırdı güya bir nokta dört geldi falan. Bu kısım da çok önemli. Yorumlar. Çünkü bir videoyu izlediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Girip yorumları okuyorsunuz değil mi? Bazıları gördüğünüz gibi soru şeklinde. Soru şeklinde olanlar videoyu yayınlayan yanıt yazmış. Hikayesine devam ediyor. İşte start butonuna bastıktan sonra falan filan. Deneyeceğim diyor. Tabii insanları şey yapmak için, gaza getirmek için. Çalışan sonunda bir bot buldum falan diyor. Tabii ki hikaye. Fake hesaplarla öyle şeyler yazıyor, öyle yorumlar yazıyor ki diyor ki iki tane kontrat yükledim diyor. Yani bu gösterdiğim videoyu ikiden iki tane yaptım diyor. Bir tanesinde beş Ethereum, ikincisinde diyor dört Ethereum. Sizi direkt bu videonun normal olduğunu kabul ettiriyor. Sadece aralarında işte yani dört Ethereum değil de beş Ethereum kazandım falan gibi ince detaylara indiriyor. Sizin gerçek, bu videonun gerçek olduğuna inanmanız için. Seni Tanrı gönderdi falan diyor. Bir sürü yorum var ve bu yorumların hepsi neredeyse para kazandım, şu kadar kazandım, bu kadar kazandım, çok güzel çalışıyor falan gibi sizi kandırmaya yönelik. Gelelim şimdi bu e, açıklama kısmına bir bakalım. Ne diyor? İşte buraya da kocaman bir yazı yazmış. Ya tabii ki bunların hepsi sosyal mühendisliğin bir parçası. Burada gördüğünüz her şey. Şimdi şu dördüncü paste this code into remix diyor. Bakalım neymiş kod arkadaşlar. Girdiğimiz zaman, kodlara baktığımız zaman böyle bir şey görüyoruz. Kopyaladık. Buraya bir tane daha oluşturalım. Scam iki diyelim. Pardon. Şu benim e, scam isimli arkadaşlar. Daha önceden bulduğum, bu videoyu çekmeden önce videoya çekmeme karar verecek kod arkadaşlar bu. Evet. Hemen hemen aynı. Şimdi kodlara baktığımız zaman arkadaşlar, kodlarda şu ilk kısımda benim videonun başında söylediğim, şurada bakın import kısmında,
you need to select
evet, şurada mempool router var. Görüyor musunuz? Şurada bakın sekizinci satırda import I P file system'den bir dosya import etmiş. Ben bunu da bulmuştum. Onu da hemen bir kontrol edeyim tekrar. Şu kodun bir kısmını arasak muhtemelen. Stack Overflow'da da arkadaşlar, Stack Exchange'de de böyle bir şey yazmış. Birisi dolandırılmış. Böyle bir konu açmışlar. İşte şöyle şöyle yaptım falan filan. Şu koda bir bakalım, yapıştı şey yaptığı koda, paylaştığı koda. Kopyalayalım tamamen. Bu kodu arkadaşlar, şunu şöyle yapayım. Don't save.
Bir tane daha kaydedelim. Scam üç sol. Şimdi bu burada baktığımızda benim ilk başta dikkatimi çeken buydu arkadaşlar. Çünkü kodların içerisinde base sixty four, base thirty two gibi şifreleme yöntemleriyle kodların şifrelendiğini görürsünüz. E, base altmış dört import edilmişse veya base altmış dördü çalıştırmaya yönelik bir fonksiyon varsa bunu tespit etmek çok kolay oluyor açıkçası. Şöyle bir bu koda baktığımızda arkadaşlar bakın şu scam üçü şuraya koyalım. Benim karşıma çıksaydı bu, şunu gördüğüm zaman direkt anlardım. Bakalım I P file sistemde ne var arkadaşlar. Şunu kopyalayalım. Girip bakalım bir. Şimdi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir yazılımcı bu kodu gördüğü zaman, bu importu gördüğü zaman hemen açıp bakacaktır, şüphelenecektir yani. Çünkü şu importlar arkadaşlar GitHub'da Uniswap'ın kendi repository'leri. Uniswap'ın orijinal hesabı. Bakabilirsiniz buradan. Şuradan bakalım. Uniswap olduğunu görebiliyoruz. Gerçek Uniswap hesabı. Burada bir sıkıntı yok şu kısımda. Bu kod mesela artık işe yaramaz. Ama dört ay önce mesela bunu paylaşmışlar. Yani bu videoyu dört ay önce paylaşmışlar. Görüyorsunuz. Böyle bir import var. Bu da muhtemelen benim gibi birçok kişinin dikkatini çekti ve dolandırıcılar muhtemelen buradan istedikleri vurgunu elde edemediler. Bu yüzden onu kaldırmışlar arkadaşlar. Bakın yenisinde öyle bir şey yok. Görüyorsunuz. Uniswap, Uniswap, Uniswap. Bunların hepsi orijinal Uniswap'ın şeyleri. GitHub hesapları. Bu da aynı şekilde Ethereum'un orijinal wrap adresi. Bakıyorsunuz find contracts diye bir fonksiyon var. Bir sürü fonksiyon var. Baktığınızda gayet normal görünüyor. Diyorsunuz ki ya bir Ethereum atayım deneyeyim. Günde bin dolar kazanmak insanlara cazip geliyor ama maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Baktık hiçbir sıkıntı yok gibi görünüyor. Değil mi? Bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Ama işte asıl arkadaşlar problem şuralarda. Bakın şu fonksiyon call mempool diye bir fonksiyon. Bu fonksiyon arkadaşlar çeşitli buradaki rakamları baktığınız zaman çok masum görünüyor değil mi? İşte bir takım hesaplamalar yapıyor falan diye zannediyorsunuz ama öyle değil. Bu rakamlar dolandırıcının Ethereum adresini, yani siz e, parayı yolladığınızda, bu kontraktı deploy ettiğinizde ve o withdrawal'a tıkladığınızda Ethereum cüzdanınızdaki paranın hepsi buradaki şifrelenmiş hesaba gidiyor. Bakın şurada bir X var. Şurada bir sıfır var. Biliyorsunuz Ethereum adresleri de işte sıfır X falan filan gibi olur. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu sıfırı şu X'i alıyor. Şu arasındaki rakamları. E, bu arada şunu da söyleyeyim. JavaScript veya işte Solidity bilen arkadaşlar bu Ethereum adreslerini bulmama yardımcı olursa çok sevinirim. Yorumlar kısmında bana e, yazın. Discord sunucuma da girebilirsiniz. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bir bulalım yani bununla bu, bu hesaplamayı nasıl yapıyorlar? Yani bunu tersine çevirmek istiyorum. Şurada ayrı bir e, şey var. Çözmeye çalıştım ama beceremedim açıkçası. Mesela get mempool dediği, bunu direkt buradan kaldırabiliriz. Bunu koyabiliriz. Diğer rakam. Bakın öyle fonksiyon oluşturmuş sadece. E, bu fonksiyon direkt şu rakamı döndürüyor. Bunu silelim. Bakın bir sürü yerde parça parça farklı rakamlar var. Görüyorsunuz. Bir sürü rakam var arkadaşlar. Grup grup. E, her biri de herhalde kaç tane? Bunların altı tane. altı, beş, yedi, altı altı. Şunu da kaldıralım. Şurada da şey var bakın. Kısacası arkadaşlar, e, kod sıkıntısız gibi görünüyor ama bahsettiğim gibi aynen buradaki koddaki olduğu gibi sadece biraz daha ileriye götürmüşler obfuscation'ı, yani karıştırma yöntemini. Kodun içerisinde direkt açtığınız zaman şüpheli bir şey görünmemesi için kodu bir şekilde şifrelemişler. Baktığınız zaman kod temiz görünüyor. Herhangi bir kütüphane e, eklenmemiş, bilinmeyen bir şey yok. Baktığınız zaman orijinal Ethereum Wrap adresi. Bakıyorsunuz hiçbir sıkıntı yok. Ama işte arkadaşlar demek ki öyle düşünmemek gerekiyormuş. Bakın bir sürü fonksiyon var. Zaten bunun dikkat çekmesinin de sebebi o. İşte oradan onu alıyor, oradan onu kopyalıyor güya. Yani bir şeyler yapıyor gibi gösteriyor ama aslında bunların hepsi, bu birçoğu bunların boş arkadaşlar. Burada gördüğünüz kodların birçoğu sadece kafa karıştırmak için yapılmış. Kısacası sizden parayı alıyor ve çalıp gidiyor yani. Kısacası bu. Burada da şunu görmüş olduk arkadaşlar. Hackerlar, daha doğrusu kötü niyetli hackerlar diyelim, zarar vermek isteyen hackerlar sürekli teknikleri geliştiriyorlar. Sürekli geliştiriyorlar ve bu şekilde paranızı çalmaya çalışıyorlar. Güvenliğinizi ihlal etmeye çalışıyorlar. Bunun için de sürekli dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii ki bazen çok fazla dikkatli olsak bile bazı hatalar yapabiliyoruz. O yüzden sizlerden ricam kanala abone olun. Sürekli benim paylaştığım videoları takip ederseniz güncel siber güvenlik risklerine yakalanmanız o kadar azalır. Ben elimden geldiği kadar yayınlar yapmaya çalışacağım. Artık bundan sonra Twitch'te videolara biraz daha ağırlık vereceğim. Daha faydalı videolar çekmeye çalışacağım. Video bu kadardı aslında. Bugün sizlerle birlikte Uniswap Front neydi o, ne yazmışlar? Ne demişlerdi şeye? Front Running diye bir şey hikaye. Ha. Front Runner scam. Front Runner Uniswap. Zaten Google'da ararsanız bir sürü çıkacaktır. Bakın Medium makalesi var. Nasıl bin dolar mı kaybettim diyor falan filan. Bir sürü görebilirsiniz. Uniswap da diyelim. Uniswap scams. Gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani burada hackerlar arkadaşlar bir Twitter'daki takip edilen, yani baksanıza yirmi bin kişi izlemiş, yirmi bin kişi görüntülemiş bu tweet'i. yirmi bin kişiden yirmi kişi tıklasa, o yirmi kişiden de iki kişi düşse zaten kötü niyetliler için o yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi tam bir teşkilat, tam bir sistem ee, ve insanların paralarını çok rahat bir şekilde çalabiliyorlar. Asıl dikkat çekmek istediğim şey arkadaşlar, YouTube buna nasıl izin veriyor? Bakın bu birlikte gördük, yani bunun bir scam olduğunu, bir yalan olduğunu, para çalmaya yönelik bir şey olduğunu gördük. Eminim ki bakın burada kaç kişi izlemiş? otuz bin görüntülenmesi var. Yani bu otuz bin kişi içinde hiç mi kimse şikayet etmedi? Eminim ki bu videoyu şikayet ettiler. Şimdi ben de şikayet edeceğim. Ne diyelim? Misinformation mı diyelim? Hateful, abusive Misinformation. Ha, scams. Okay. Providing ne diyelim? Providing. Okay. Thanks for reporting. Biz de report ettik arkadaşlar. Umarım YouTube bir önlem alır. Ama dediğim gibi YouTube'da gördüğünüz her videoya inanmayın. Arama sonuçlarında gördüğünüz her şeye inanmayın. Sosyal medyada gördüğünüz bu gibi dolandırıcılara inanmayın. İşte hiç kimse size bedava para vermez. Bedavadan para kazanamazsınız arkadaşlar. Böyle dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Onun için e, sizlere tavsiyem, böyle bir şey gördüğünüzde ne kadar inandırıcı olursa olsun, ne kadar kafanızda yüzde bir bile şüphe olmasa bile mutlaka internette bir arama yapın, bir bilene sorun, bir yani birisi size ücretsiz al bunu diyorsa parayı bırakın yani. Ücretsiz bir bardak kahve bile olsa ondan şüphelenmenizi tavsiye ederim. Evet, maalesef böyle. O yüzden arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın. Biliyorsunuz herkes artık bu kripto para dünyasına girmiş durumda. Kimse artık para taşımıyor. O yüzden bu, bu tür konularda daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Siz de e, arkadaşlarınızla paylaşırsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de insanları bilinçlendirmeye yardım etmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar Discord, Twitter, Twitch, Instagram bütün linkler aşağıda. Hepsini bulabilirsiniz. Mehmetcan Yıldız veya Unstable diye zaten. E, hepsinin linki aşağıda. Hepsine abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda zararlı yazılım incelemek istiyorum arkadaşlar. Zararlı yazılımı analiz etmek istiyorum. Zararlı yazılımı hatta bir sanal makinede çalıştırıp neler karşılaşacağımızı görmek istiyorum. Dediğim gibi videolara destek olursanız ben de elimden geldiği kadar kaliteli videolarla karşınızda olmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.